Ön koltuk Alice'de.
Aman elhamile.
İyi işte, hava alır. Siz de muhabbet edersiniz.
Çok iyi.
Gracias.
Bu ara uyuyabiliyor musun?
Pek değil.
Eczaneden bir şeyler getirmemi ister misin?
Hayır, sağ ol.
Halledebilirim.
Cidden sağ ol, hareket etmem lazım. Bu aralar ek görev alıyorum.
Sen ve oğlum.
Nasıl yani?
Boş ver.
Hey Manny, nereye gidiyorsun?
2.
E24 kamyonu 2'ye gidiyor. Mücadelem uzun olsun.
Ve ölümün de çok.
Çiftlik kaybetmişiz.
Evet.
Geri alma planı var mı?
Isaac çok önemli değil diyor. Yeterince vahşi somon yakalıyoruz. Ben ve Owen konusu ne?
Onu 2 haftadır görmüyorum. Sürekli gönüllü görevlere gidiyor. Seninle konuştu mu? Bir şey söyledi mi?
Hayır, biz artık yani yemekhanede falan gördüm ama öyle pek konuşmuyoruz. Jackson onun tersidir. Biliyorum. Bence ondan kaynaklanıyor.
Sıkı tutunun!
Max,
Kurtları öldür!
Bizi bekliyor. Evet.
Biliyorum.
Sen iyi misin? Evet.
Lanet sıkarlar.
Ne kadar uzakta?
Bayağı var.
Çok açıktayız. İçeri girelim.
Önce buranın güvenliğini sağlayalım.
Evet. Boru bombası yapacak kadar malzeme var.
Anlaşıldı. Belki de şansımızı dışarıda denemeliyiz.
Hayır. Hallederiz.
Burada saklanacak çok yer var.
Evet. Misafirimiz var. Hastalıklı.
Ateş serbest.
Temiz mi?
Evet. Temiz.
Olur sarhoş olup anime izlemekten çok daha keyifli.
Boş ver.
Hadi bakalım. Bir çıkış var sanırım.
Dayan!
Geliyorlar!
Hadi! Hemen ileride! Atladım. Devam edin.
Koşucu! Sağımızda! Asla dikkat! Herkes iyi mi?
Evet. Ama cephanem azaldı.
Bu mekana küfretmek serbest mi?
Evet.
Siktiğimin mekanı.
Buradan çıkıyoruz. Manny.
Geldim. Bayanlar önden.
Bir aya buradan da geçemeyeceğim.
Geç hadi hepsi.
Bayanlar önden dedin.
<laughs> Alemsiniz.
Tamam.
Ebe, burası babanın hayatı.
Ne alakası var ya? Bu bitkilerin hepsi canlı.
İyi dedin.
Biliyor musun? Bu iyi oldu. Bizi yakınlaştıracak bir deneyim lazımdı.
Kes sesini Manny.
Kes sesini Manny.
İşe yaramış işte. Bir tane daha mı?
Evet.
Bunlarla oynanan kıyak bir şat atma oyunu biliyorum.
<laughs> Sonra bakarız. Üs hemen ileride.
Görünürde Scar yok.
Ama oradalar.
Evet. Devam edelim. Tanrım. Buradan Scar'ların saldırısına uğramadan geçtiğimiz günleri hatırlıyor musun?
Ateşkesi mi özledin yoksa? Rahat günlerde ha?
Fazla rahattı. Gardımızı düşürdük ve koca bir mangayı astılar.
O çocukları öldürdüğümüz için bir misillemeydi.
Tamam ama o çocuklar adamlarımıza saldırdı. Sen ne yapardın?
Ne bileyim, mesela mermi yağdırmazsın.
Ben insanlarımızı kurtarmayı seçerim.
Manny çocuk onlar. Onların suçu değil.
Bizim suçumuz da değil. Ölümler onların suçu. Pekala.
Nazar değmesin ama burası çok sessizmiş.
Gözlerinizi açık tutun. Yukarı. Manny yukarı bir baksana.
Olur. Kablo bir şeye takılmış.